İyi günler arkadaşlar. Bugün size nasıl reklam verilir onu göstereceğim. Para harcamadan. Arkadaşlar, daha önce ben alışveriş yaptıysanız Facebook üzerinde oyun olsun, alışveriş olsun, kredi kartı tanımlamanız gerekiyor. Kredi kartı tanımlıyorsunuz. Eğer o kredi kartı zamanla kullanılmaz hale gelirse, kapattırırsanız o kart üzerinden reklam verebilirsiniz arkadaşlar. Bir tanıtım yapıp size borcumu göstereceğim arkadaşlar. Facebook'a borçlu görünüyorum. 2 hafta kartımdan para çekilmeden reklam yayınladı Facebook. Arkadaşlar, öne çıkar diyorum, kabul etmeyecektir bunu. Ve bana borçlu olduğum tutarı gösterecek. Gördüğünüz gibi borçlu olduğunuz tutar 70 TL. Çekim yapamadık, lütfen hep hesabınıza yeni bir ödeme yöntemi ekleyin. Benden yeni bir kredi kartı eklememi istiyor. Evet. Ben de bunu yaparım herhalde. Borçlu kalmayı sevmem. Vermişim. Bu kadar arkadaşlar. Yapacağınız işlem bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olun. İyi günler.